Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hem sizi hem firmanızı bir kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Ersin Aslan, PROTO Tohum Satış Pazarlama Müdürüyüm. PROTO Tohum'dan bahsedeyim isterseniz öncelikle. PROTO Tohum 2000 yılında kurulan bir firmadır. Yaklaşık 20-22 senedir özellikle Antalya ve Akdeniz bölgesinde etkin bir çalışma sürdürüyoruz. Son 10-12 yıldır da ıslah üzerine çalışmalarımız var. Kendi ıslahımızı başlattık. Hıyar, domates ve biber grubu üzerine çalışıyoruz. Şu anda 20'ye yakın ürünümüz var tescilli. Çalışmalarımız devam ediyor bölge. Hem Akdeniz bölgesinde hem de bütün Türkiye'de. Yavaş yavaş da yurt dışına açılmaya çalışıyoruz.
Süper. Peki bu bölgenin sizin için önemi nedir?
Antalya ve özellikle Kumluca hem Türkiye'nin belki de dünyanın en büyük sera bölgelerinden bir tanesi. Ve üretici artık gerçekten çok iyi bir yere geldi burada. Üretim için çok kalifiyeli insanlar var burada gerçekten. Kendini çok geliştirmiş üreticilerimiz var. Kendi markasını oluşturan üreticilerimiz var. Bizim için de tabii ki çok önemli bir yerde. Biz ağırlıklı olarak ıslah üzerine biber ve domatesle çalıştığımız için burası da hem domatesin hem de biberin merkezi yerlerinden bir tanesi. O yüzden bizim için de çok önemli. Burada sivri biberle başladık yeni bir çeşitimizle. Bunun yanında kapyadır, Charlie biberimizdir. Onlarla da devam edeceğiz.
Bu anlamda fuar sizin için verimli geçti mi? Bu bahsettiğiniz üreticilerle buluşma şansı yakalayabildiniz mi?
Evet, Hasyurt Fuarı yaklaşık 25 yıllık bir geçmişi olan fuar ve önemli Türkiye'nin ilk tarım fuarlarından bir tanesi. Uzun bir dönem ara verse de şu anda gerçekten güzel bir organizasyonla başladı. Bunun için biz organizasyon sahiplerine de teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir başlangıç oldu. Seneye daha iyi olacağını da düşünüyoruz. Umarım hem üretici için hem de buradaki bütün katılımcılar için faydası olur.